Soylu'ya çarpıcı sorular. Sınavsız kadroya geçirilen bilişim uzmanları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde. C H P İstanbul Milletvekili Emine Gülizar Emecan, siber uzman olarak taşeron işçi statüsünden daimi kadroya geçirilen bilişim uzmanlarının, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şahsi ve siyasi hedeflerini yerine getirmek için görevlendirildiği yönündeki iddiaları, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Emecan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, bu birimdeki kişilerin sosyal medya mecralarında, bot hesaplar üzerinden, tarafınız lehine ve siyasi rakipleriniz aleyhine çalışma yürüttüğü iddiaları gerçeği yansıtmakta mıdır sorusunu yöneltti. C H P İstanbul Milletvekili Emine Gülizar Emecan, siber uzman olarak taşeron işçi statüsünden daimi kadroya geçirilen bilişim uzmanlarının, suç ve suçluyla mücadele ve halkın güvenliğini sağlamak yerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun şahsi ve siyasi hedeflerini yerine getirmek için görevlendirildiği yönündeki iddiaları, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Emecan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanıtlaması istemiyle soru önergesi verdi. Emecan, önergesinin gerekçesinde şu değerlendirmeleri yaptı. iki bin on altı yılında Emniyet Teşkilatı'ndaki ihtiyaç üzerine üç yıl çalışmaları koşuluyla beş yüz siber suçlarla mücadele uzmanının işe başlatılmasının önü açılmış, bu uzmanların bir bölümünün Ankara'da siber suçlarla mücadele dairesinde, kalanların İl Emniyet Müdürlüklerinin ihtiyaçlarına göre ülke genelinde çalışmaları planlanmıştır. iki bin on yedide tamamlanan hizmet alım ihaleleri sonucunda uzman olarak işe alınacaklar belirlenmiş ve beş yüz kişilik liste oluşturulmuştur, dedi. Taşeron çalışanların kadroya geçirilmeleri sürecinde bu beş yüz kişinin de kadrolu olması gündeme gelmiş ve kadroya geçirilecek kişilerin belirlenmesi için Süleyman Soylu'nun talimatıyla bir çalışma ekibi oluşturulmuştur. Bu çalışma ekibi kişi listesini belirlemek üzereyken mevcut kişi listesi aniden değiştirilmiş ve ekip çalışmalarına son vermiştir. Bunun üzerine yeni bir komisyon kurulmuş ve dört yüz doksan altı sivil siber suçlarla mücadele uzmanı bir gecede daimi kadroya geçirilmiştir. Emine Gülizar Emecan, Bakan Soylu'ya şu soruları yöneltti. Emniyet içerisinde oluşturulan ilk çalışma ekibinin çalışmaları sırasında, emniyetten bakanlığa gönderilen listenin bakanlıkta değiştirildikten sonra yeniden emniyete gönderildiği iddiaları gerçeği yansıtmakta mıdır? İddialar gerçek ise listenin değiştirilme gerekçesi nedir? Listeyi kim hangi gerekçe ile değiştirmiştir? Söz konusu kişilerin kadroya geçirilmesi süresinde, olumsuz sonuca varan ilk çalışma ekibindeki beş üyenin de Ankara dışına tayin edildikleri ve tayinle birlikte söz konusu beş polis müdürüne almaları gereken birinci sınıf emniyet müdürlüğü rütbesi terfilerinin verilmediği doğru mudur? Talimatlarınız doğrultusunda hareket eden ve kadro alımını gerçekleştiren komisyon üyelerinin terfi ettirildikleri gerçeği yansıtmakta mıdır? Söz konusu siber suçlarla mücadele biriminin tam olarak görev tanımı nedir? Bu birim şahsınızın özel işleri için kullanılmakta mıdır? Bu birimdeki kişilerin sosyal medya mecralarında, bot hesaplar üzerinden, tarafınız lehine ve siyasi rakipleriniz aleyhine çalışma yürüttüğü iddiaları gerçeği yansıtmakta mıdır? İçişleri Bakanı olarak teşkilat içerisinde görev yapacak böyle bir yapılanmaya ihtiyaç duymanızın gerekçesi nedir?
K P S S ile alım yapılan ve devletin en önemli birimlerinden biri olan Emniyet Genel Müdürlüğü'ne üç yıl çalışmak üzere göreve başlatılmasına rağmen, bir gecede daimi kadroya geçirilerek kişisel isteklerle alım yapılması hakkında bakanlığınızın açıklaması nedir? Daimi kadroya geçirilen bu kişilerin tarafınıza yakın kişiler olduğu ve daha önceden de bu kişilerle çalıştığınız doğru mudur? Değiştirilen listede daha önce çalıştığınız kişiler var mıdır? Söz konusu bu kişilerin içerisinde bilişim uzmanı olan kaç kişi vardır? Kadroya alınan kişiler arasında akrabanız olan kişi ya da kişiler mevcut mudur?